Medd-i Arız.
Selamun Aleyküm. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde inşallah sizlerle meddi arız, meddi lazım, zamanımız yeterli olursa meddilin dersine de inşallah icra etmeye gayret edeceğiz. İlk önce meddi arızdan başlayalım arkadaşlar. Meddi arız nedir? Adı üzerinde med var, bir de arız var. Arızi bir med. Yani her zaman oluşan bir şey değil. Arızı bir durum olduğu zaman meydana çıkan bir med bu. Mesela ne diyelim tanımına? Şöyle diyelim. Harfi medden sonra sebeb med sükûnu arız vakı olursa. Harfi medden sonra sebebi med sükûnu arız vakı olursa. Yani durmamız icap ederse, okuyoruz, okurken durmamız icap ettiği yerde meddi icap ettiren bir durum oluşuyorsa orada oluşan medde ne diyeceğiz? Meddi arız diyeceğiz. Arızı med diyeceğiz. Mesela diyelim ki ben Kur'an-ı Kerim okuyorum. Geldim mesela İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun dedim, burada durdum. Burada zaten bir durak var ama oldu ki ben geçmek istedim burada. Geçmek istersem icra ettiğim bu tecvid kaidesi geçmek istediğim zaman oluşmuyor. Ama durursam oluşuyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani buradaki ana mesele bu metnin oluşması için arızı bir şey olması lazım. Burada da durak var, duraktan dolayı. Ama geçiş yaparsam buradaki duruş ne olmaz? Aynen o tecvid kaidesinde dediğimiz gibi icrası mümkün olmaz. O zaman da normal med yaparak ne yapacağız? Geçeceğiz. Mesela ya'lemun, ya'lemun gibi. Buradaki oluşan sonundaki duruşumuz, okuyuşta durduk, durduktan sonra devam etmeyeceksek buradaki duruşa meddi arız olarak ne yapıyoruz? İfadelendiriyoruz arkadaşlar. Tabii bunun biraz daha ihtisas yapmak isteyenler için ilerleyen zamanlarda farklı derslerde inşallah onları da icra etmeye, anlatmaya gayret ederiz arkadaşlar. Evet, şimdi bugünkü tecvid kaidelerimizden ikincisi olan meddi lazım tecvid kaidesini anlatmaya gayret edelim arkadaşlar. Yine bunda da isminden anlaşılacağı gibi arkadaşlar med meselesi var. Bakın konuştuğumuz birkaç tecvid kaidesinin hemen hemen hepsi neyle alakalı? Medle alakalı. Şimdi burada da yine ne var arkadaşlar? Med var. Ama burada da meddi lazım diyoruz. Bundan önceki meddimizde ne demiştik? Arızi bir med demiştik. Burada ne demişiz? Meddi lazım. Yani meddi lazım demek kesinlikle olacak.
Olmazsa olmaz demek yani. Mecburi olacak yani. Ama öbüründe duruş yaparsak olacak, duruş yapmazsak olmayacak demek. Ama bunda dursak da olacak, durmasak da olacak. Bunu ne yapmamız lazım? Kafamıza yazmamız gerekiyor. Şimdi buna misal verecek olursak, harfi medden sonra ilk önce tecvid kaidemizin tarifini yapalım. Harfi medden sonra sebebi med sükunu lazım olursa. Sükunu lazım neydi arkadaşlar? Sükun hareketsiz harf demekti değil mi? Sükunu lazım. Lazımi bir sükun. Yani mecburen sükun olması lazım onun orada. Mecburen. Ya'lemun, ya'lemun. Mesela diyorum. Buradaki ayının harekesine sakin. Kesinlikle sakin değil mi bu? Bu yani lazımi bir sakinlik. Şimdi misallerimizde bakacak olursak mesela diyelim. Veleddallin, veleddallin dediğimiz zaman dal, dallin. Birinci lemin harekesi orada nedir? Sakindir. Yani biz bunu geçsek de orada o sakin olacak. Dursak da veleddallin dediğim zaman o birinci lamın harekesi orada ne arkadaşlar? Kesinlikle sakinlik var. İşte buradaki oluşan datın önündeki elif harfi med. Harfi medden sonra sebebi med ne olacaktı? Sükunu lazım olacaktı. Sükunu lazım vakı olunca burada oluşan tecvid kaidesine de ne diyoruz? Meddi lazım diyoruz. Bunun kendisi arasında birkaç şey var, dalı var. Onları da ilerleyen zamanlardaki farklı derslerde belki daha yani tafsilatlı öğreneceğimiz tecvid kaidesi derslerinde öğrenmeye gayret ederiz. Yine buna bir başka misal olarak vereyim, aklınızda olsun. Kur'an-ı Kerim'de hurufu mukata dediğimiz harfler var. Hurufu mukata dediğimiz harfler var. Bunların üzerinde de mecburi icrası gereken tecvid kaidelerinden birisi bu meddi lazım dediğimiz. Mesela nun, kaf, sad. Mesela burada sa derken satın önünde bir harfi med var. Bir harfi med var. Yani görüntüde harf tek ama onun açılımı olarak baktığımız zaman sa, onu uzatan ne var bir? Orada elif var. Sad. Sonunda da sükûnu lazım oluştuğu için burada da ne var arkadaşlar yine? Meddi lazım var. Evet arkadaşlar. Daha sonraki dediğim gibi derslerde bunların tafsilatlı durumlarını inşallah işlemeye gayret ederiz. Şimdilik bu kadarını bilmemizde fayda var. Okurken, icra ederken biraz daha pratiğe yönelik çalışmalar yaparsak kendimizi geliştirme aşamasında onlara da inşallah değinmeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. İnşallah bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.